Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir maske tarifiyle geldim. Maskemiz ise göz altındaki kararmaları ve yorgunluğu alabilecek harika bir maske. Maske yapımına başlamadan önce kanallar kısmında Evimin Lezzetleri Yemek kanalıma da bakarsanız, bana orada da destek olup abone olursanız çok mutlu olurum. Öncelikle gerekli malzememiz şöyle küçük bir salatalık. Salatalığınızı çok iyi yıkayın. Çünkü kabuğuyla beraber rendeleyeceğiz. Uzmanların önerisi her sabah eğer ki gözlerinizin altında şiş varsa, kararma varsa salatalığı soyun. Salatalığı soyulmuş kabuğunu soğuk bir şekilde gözünüzün altına koyun on on beş dakika kadar. O şekilde de fayda verdiğini söylüyorlar. Biz bugün maskesini yapacağız. Hem yorgunluğu giderecek, hem e, göz altındaki kararmaları yok edecek, hem de isterseniz e, göz altı ve göz çevresindeki kırışıklıkları da yok edecek harika bir maske paylaşıyorum. Salatalığımı şöyle rendenin küçük tarafıyla rendeliyorum. Bir yemek kaşığı kadar suyundan alacağım. Posasını da beraber kullanabilirsiniz. Aslında posası da çok faydalı. Salatalığımda güzel bir su çıkarsa posasıyla beraber maske yapacağım. Salatalığınızın diri ve taze olmasına dikkat edin. Şöyle suyunu sıkacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar da posasından ekleyeceğim. Çıkarabildiğiniz kadar suyundan çıkarın. Zaten çok az bir malzemeyle yapılıyor. Sadece gözaltı olduğu için. Bu kadar yeterli. Hem posası hem de bol suyuyla beraber bir yemek kaşığı kadar salatalık suyumdan alıyorum. Salatalığım soğuk, buzdolabından yeni çıkardım. Salatalığıma çok az şöyle macun kıvamına gelene kadar pirinç unu ekliyorum. Pirinç nişastası da kullanabilirsiniz. Lapasını da kullanabilirsiniz. Şöyle maske kıvamına gelene kadar azar azar ekleyeceğim. Bu maskeyi sabah kalktığınız zaman gözlerinizin altında çökme, kararma, şişme varsa o şekilde kullanıyorsunuz. Yüzünüzü yıkayın. Göz altlarınızdaki fazla suyu alın. Göz altlarınıza güvenle uygulayın.
Alerji belirtisinin olmadığını düşünüyorum ama yine de şöyle yüzünüzün, çenenizin altına veya bileğinizin iç kısmına şöyle alerji testi yapabilirsiniz. Bir on dakika bekletin. Yanma, kızarıklık olmadığı sürece hissetmediğiniz zaman alerjiniz yok demek. Güvenle kullanabilirsiniz. Bu şekilde yirmi beş yaş altı sadece bu şekilde kullanabilir. yirmi beş yaş üstü ise gözlerin etrafın, gözlerinizin etrafında kırışıklıklar da varsa, kaz ayaklarınızda varsa kayısı yağı kullanacağım. Yarım çay kaşığı kadar da kayısı yağını eklediğiniz zaman üçü bir arada olmuş olacak. Hem gözlerinizin altındaki şişliği alacak, hem e, kararmaları giderecek, hem de A vitamini kaynağı olan kayısı yağından da eklerseniz göz etrafınızdaki kırışıklıkları da yok etmiş olursunuz. Hiçbir zararı yok. Günlükte kullanabilirsiniz. Bu şekilde buzdolabında iki günde bekletebilirsiniz. Üstünü streçlediğiniz zaman hava almamasına özen gösterin. Bu şekilde her sabah uygulayabilirsiniz. Göz altınızda uygulayın. on beş dakika kadar bekletin. Hafif e, bir suyla, yani çok olmadan yıkayın.